Lan sen, sen bana mı kızdın ne? Sen mi kızdın bana? <laughs> Ama sen bana pusuya mı çektin bir de utanmadın lan?
Ben fakirim.
Ya.
Hayır, sakın düşme düşme.
Seni sikeceğim bekle.
Senin o anneni var ya anneni.
Kes lan.
Mavi ekran hatası verince s**eceğim, bekle.
Terbiyesiz.
Orospu çocuğu adını bekle, adını neyse. Neymiş adı lan? Süngü. Orospu çocuğu senin ananı var ya. İzle amına koyayım, izle.
Şerefsizsiniz ya. Küfür ediyorsunuz için. Neyse şeye gidelim. Neydi bunların adı? Bilmem ne bilmem ne ninja. Bilmem ne mal bilmem ne. <laughs> Şimdi sona kadar beklerler ha bunlar. Burası da çok iyi. Niye mermiyi böyle az verilir? Çantada yarım al sevinir acaba. Birilerini öldürmeye başladılar. Öldün işte, ne bağırıp çağırıyorsun ki, ne küfür ediyorsun ki yani. Normal bir şekilde öldün. Bunda mıdırlar sizce? Bir dakika. Yok ya, kıyamam lan, yazık, boşver. Bir yukarıda bence. Bir bot biri gerçek mi? İkisi de bot. Patlar mısın? Şey diyor. Diğeri bot mu? Gerçek mi? Nereye gidelim? Adam işte bir göstermiyor. Atışa dönüp de sıkmıyor. Ölünce de küfür ediyor.
Bu şu an. Hep elim şeye gidiyor. sıfır kırk beş. Görmemişim ama adam varmış. Başka yerden de bakacağız. Arkadan biri geliyor. Bir şeyler yapıyor ama. Bana mı gelecek lan? Sesi yok senin, bayıldı. Neyse bir daha bakacağım şu tarafa. Bu şey mi kalmış? Oyundan mı çıkmış? Yerim çok güzel fakat Seher de gitti. Oradaki kaldı değil mi? Bu alttan gözüküyor mu? Gözükmüyordur. Ne yapalım? Gidelim ya. Bunlar ölürsem hiç şaşırmam. Bunlar alanda kaldı zaten. Hmm. Ha, diğeri nerede? Boşuna gaza mı öldü? Eline sağlık. Bunlar gelir büyük ihtimal. Aa, ikisi birden mi gelmiş? Aa, bunlar başkaymış. İkisi ayrıymış. Birini duymadım, ineni duydum. O beni öldüreni duymadım. Nasıl duymadım ki onu acaba? Sanırım burada bot geziyordu. Siz M dörtçüysünüz, biz de A K'ciyiz yani. İyi kill alıyor da.
Al şu silahı. Nereye gittin ya? Eline sağlık. Benim eğimim ne biçim oldu? yedi kişi kalmış. Bu taraflardan gelenler vardı. Geliyor. Bunlar da yanına falan varsa. Hmm. Bunlara da yaklaşacağım. Bu tarafa geçebilir. Bu tarafa geçmiş olabilir. Allah'ım.